Tatili direkt köye getirdik. Eğleniyoruz burada köyün çocuklarıyla birlikte.
Sıcakta geldik buraya. Kışın donuyoruz. <laughs> Yazın çok güzel. Yanıyoruz, havuza atlıyoruz.
Erzurum'un sıcak yaz günlerinde yürekleri bu görüntülerle serinletti.
Aferin benim paşama.
Evet, çok güzel atlıyoruz, eğleniyoruz, şakalaşıyoruz.
Dışarı sıcak, buraya giriyoruz.
Erzurum'un Palandöken ilçesine bağlı Şehitler Köyü'nde Berham Karamanlı evinin önüne kendi çocuklarının yüzmesi için minik bir havuz yaptı.
Burada kendine küçük bir havuz yaparken bunu dikkatimi çekti. Bunun çocuklar için bir ihtiyaç, bir eğlence kaynağı olduğunu fark edince çocuklar için böyle bir havuz yapma fikri geldi aklımıza. Evet. İşe koyulduk. Tamamen kendi imkanlarımız ve el işçiliğimiz. Çocuklarımızla beraber birlikte yaptık. Onların da yardımları oldu.
Atlıyoruz, yüzüyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz, orada uzanıyoruz.
Erzurum'da hava sıcaklıkları arttığı için hocamız da bize güzel bir havuz yaptı. Havuza girip serinledikten sonra şezlonglara geçip dinlenirken kitaplarımızı okuyoruz.
Çocuklar tabii ki çocuklar bizim her şeyimiz, geleceğimiz. Çocuklar eğlendi, mutlu oldu mu biz de mutlu oluyoruz. Her şey onlar için.